Nasıl? Burası ultra lüks yani.
Ama normal e, liselerin de böyle olması gerekiyor.
O çok kolay değil işte ya. Milli Eğitim'in imkanlarıyla anca onları yapabiliyorsun. Şimdi buranın imkanlarını Milli Eğitim vermiyor. Buranın imkanlarını işte bizim gibi sanayiciler, iş adamlarını köşeye sıkıştırıyorlar. Hamdolsun bir kuruşumuz daha gitmemiştir onlara da. Sıkıştırıp paralarını alıp buraları yapıyorlardı zaten. <clears throat> Onun için on beş Temmuz sonrasında söylediğim sözlerden bir tanesi de şuydu. Hakikaten bu milletin malı helaldi. Yine bu mal millete döndü. Şu an buraları millet kullanıyor. Başkası kullanmıyor yani. Bir kısmı İmam Hatip, bir kısmı Anadolu, bir kısmı Fen. Hepsi bu milletin lehine kullanılıyor ve milletin parası. Kimsenin de malının üzerine çökülmüş falan değil. Onlar bu devletin üzerine çökmeye çalışıyorlardı. Hamdolsun hep beraber o gece dışarıdaydık ve o gece püskürttük diyerekten bitiriyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sabırla dinlediğiniz için. Sağ olun.